Yavaş git, yavaş git, yavaş. Bu tarafa, bu tarafa çevir. Heh. Gel. Gel. Bu tarafa, bu tarafa gel. Benden tarafa gel. Bak kaza yaptım bak. Bu tarafa gel diyorum. Gel. Gel. Düzgün gel, düzgün. Dönsene. Mustafa dön bu tarafa. Dönersin, dönersin. Gel şimdi. Hadi gel. Motor geliyor. Gel. Gelsene. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Beni çarpacaksın, bana çarpacaksın, dur. Yavaş yavaş yavaş. Gel. Hop. <laughs> Kaza yaptım. Çekiyorum ben seni, geri geri git. Duruyor lan duruyor. Yavaş, insanlar geçiyor, yavaş. Hadi gel şimdi. Bu tarafa gel. Gel gel gel. Gelebilirsin, gelebilirsin. Yüklen biraz. Ha öyle işte bak, gelebiliyorsun. Evet, devam et. Amcalara çarpar. Aşağı git o zaman. Mustafa. Aşağı git, ben seni tutarım. Yavaş. Yavaş yavaş. He? Sen sür arabayı. Yavaş. Yavaş gel. Yavaş. Hop. Gel. Gel. Bu tarafa, bu tarafa. Çevir bu tarafa. Oğlum önünü çevirsene, kafasını çevir böyle. Heh. Sür şimdi. Hadi. Sür. Önüne bak. Sürsene oğlum. Öne doğru hadi.
Seni yanımda görmekten
Nereye gidiyoruz? İnsanlara çarpmayalım. Hı, takıldın oraya. Sen oraya girmesene insanların içine ya. Şöyle.